Bu derste tiplerin atası olan object tipinden bahsedeceğiz. Bu ne demek? Bir soy ağacı düşünün. Soy ağacının en tepesinde object tipi yer alıyor. Altında da dallanıp budaklanıyor bu tipler. Burada int, burada string tipi yer alıyor. Daha başka tipler de var. Daha kompleks tipler de var. Onlar da yer alıyor arkadaşlar. Double gibi, short gibi tiplerimiz de yine bu object tipinin altında yer alıyor. Aslında C Sharp'ta bütün tipler object tipinden türüyor arka taraftaki mantıkta. Peki gelin biz buna çok yabancı değiliz diyeceğim. Nereden söylediğimi açıklayayım. Ekrana bir list box sürüklüyorum. Bir tane de buton sürüklüyorum. Bunların isimlendirmesini yapmayacağım. Sadece bu şekilde sürükledikten sonra butonun click eventini aktif edeceğim. Butonun bir default ismi, list box'ın da list box 1 default ismidir. Listbox 1 nokta items nokta add diyorum. Bunu çok kullandık. İçerisine geliyorum parantezin. Ctrl Shift Space tuş üçlemesini yapıyorum. Ve içerisine object tipinde bir değer kabul ettiğini görüyorum. Hatırlarsanız biz bu add dedikten sonra içerisine metinsel bir ifade girebiliyorduk. Sayısal bir ifade de girebiliyorduk. Hatta double tipinde bir ifade de girebiliyorduk. Bu nasıl oluyor? Bu aslında object tipinin diğer tipleri kapsamasıyla alakalı. Kapsadığı için içerisine istediğiniz tipi atabiliyorsunuz. Gelin yukarıda bir örnek yapalım. Bir string name tanımlayayım ve içerisine Abdullah yazayım. Daha sonra bu name değişkenini object'e açayım. Object diye bir tip var. Object tipini yazıyorum. İsmine de sample diyorum ve name'i bunun içerisine atmaya çalışıyorum. İşte hiçbir hata vermeden object tipi string tipini kapsadığı için içerisine atabiliyorsunuz. Buna boxing deniyor arkadaşlar. Kutulama. Şu an string özelliklerini kaybetti. Var tipi gibi düşünmeyin. Var keyword gibi düşünmeyin. Object tipi gerçekten bir tiptir. Gelin bakalım, name nokta dediğim zaman string'in özelliklerini görüyorsunuz. Birçok özelliği var. Ama sample nokta diyeceğim. Sample nokta dediğim zaman artık string'deki özelliklerini unuttu. Artık object tipi bu. Özellikleri unuttu. Görüyorsunuz bazı özellikler var. ToString gibi, equal gibi, getType gibi. Bu tipler, bu özellikler aslında object tipinde yer alan özellikler. Biz string tipinde de bunları göreceğiz. Name nokta Mesela equal gördüğünüz gibi var. Çünkü object tipinden gelen bir özellik bu. Çünkü object tipi bunu kapsıyor arkadaşlar. İleride bu konuyu daha da iyi anlayacağız ama yine de konuyu anlamam açısından bazı örnekler veriyorum. O zaman boxing işlemi yaptık. Peki başka bir tipi object tipine atabilir miydim? Int bir değişken tanımlayalım. Buna da number diyelim. İçerisine de 42 yazalım. Daha sonra object tipinde bir değişken daha tanımlıyorum ve sample 2 diyorum. İçerisine number'ı rahatlıkla yazabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu iki işlem boxing işlemi. Bir de unboxing işlemi var. Bu object tipinde tuttum. Biz ne yapıyorduk? Listbox'a bunu yazıyorduk. Daha sonra içerisinden selected item diyerek bunu aldıktan sonra bir convert işlemi yapmamız gerekiyordu. Veya toString işlemi yapmamız gerekiyordu. Çünkü object tipini aldığımız gibi kullanamıyorduk. O zaman ne yapmamız lazım? Unboxing işlemi yapmamız lazım. Biz convert gibi, toString gibi tip dönüşümlerini zaten biliyoruz. Peki daha farklı bir tip dönüşümü var mı? Var arkadaşlar. Buna da cast yöntemi deniyor. Gelin şu sample'ımızı string tipine geri döndürelim. Bunu bildiğimiz şekilde nasıl yapardık? String name diyorum. Hatta direkt name'in içerisine geri atayım bunu. Name'e geri atacağım veya herhangi bir değişken atabilirsiniz string tipindeki. Gelip buraya yazıyorum. Sample nokta to string. Pardon. Bu zaten bildiğimiz bir dönüştürme yöntemiydi. Aynı şeyi number için de yapabilirim. Sample 2. Nasıl bir int tipine dönüştüreceğim bunu? Convert nokta to int 32 diyerek int tipine dönüştürebiliyorum. Bunların haricinde bir de cast yöntemi var. Bu daha kompleks tipler için kullanacağımız bir yöntem. Aslında string de bir kompleks tiptir. O yüzden string'e örnek vereceğim. Name'e atmak istiyorum yine. Name içerisine object tipinden dönüştürüp atmak istiyorum. Nasıl yaparım? Sample yazıyorum. As string diyorum. İşte bu kadar. Dönüştüreceğiniz tipi buraya yazıyorsunuz. As diyorsunuz. As string. Bu şekilde bir cast işlemi yapmış oluyorsunuz. Burada da bir unboxing yaptık. Aslında toString yapmıştık ya. Aynısını yaptık arkadaşlar burada. Farklı bir yöntem. ToString sadece stringler için kullanılıyor. Convert işlemi de sayısal bizim tiplerimiz için kullanıyor. Daha kompleks tipler için cast işlemi yapmanız gerekiyor bu şekilde. Bunu ileride çok kullanacağız. Gelin ikinci bir yöntemini görelim bunun. Name'in içerisine şöyle parantez içerisinde hangi tipte Bir cast işlemi yapmanız gerektiğini söylüyorsunuz. Ve yanına da gelip dönüştüreceğiniz şeyi yazıyorsunuz. Burada tipi verdim parantez içerisinde. Burada da ismi verdim. Ben genelde yukarıdakini kullanacağım ama bu şekilde de kullanabildiğinizi bilmenizi istiyorum. Kafanızı karıştırmadan sadece ufak bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bizim list box'ımız var, değil mi? LST1. Üzerine gelip bakıyorum. List box tipinde bir değer. O zaman bu list box 1'i object tipine atalım. Gelin. Bunlardan bağımsız olsun. Object tipine sample list box diyorum. İçerisine list box 1'i atabilirim. Çünkü öğrendiğim kadarıyla object tipinin içerisine her şeyi atabiliyorum. Peki bunu dışarı çıkartmak istediğimde bu tip neymiş? List box. List box diye bir tip varmış arkadaşlar. Buna A diyelim. Listbox A'ya daha sonra ben bu boxladığım, kutuladığım şeye atmak istiyorum. Bunu toString diyerek yapamam veya convert diyerek yapamam. Artık şu ikisinden birini kullanmam lazım. Cast yöntemi. Gelin kullanalım. Sample listbox as listbox. Evet, işte bu kadar. Bu da cast işlemimiz. Bunu ileriki derslerde göreceğiz. Lütfen bunu geçmeyin, anlamaya çalışın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.